How can I be homophobic? My bitch is gay.
Evet, şimdi performanslarını izliyoruz.
Hitman in a top try, see a man topless, even a stick is gay.
Hanımlar beyler, LİNÇ Squad'ın yaratıcılıktan on almışlardı.
Hugging my brothers and say that I love them, but I don't swing that way. The man them celebrate Eid, but trust no run it on Christmas Day.
Onlar bu işe biraz bozuldu.
E ama şey, içerik üretici arkadaşlarımız oldukları için zaten mizahi bir açıdan bakıyorlar.
Somebody tell Doja Cat that I'm trying to in Doja Cat. See the see the motion Female planning on doing me wrong, so I'm grabbing a dom at the Trojan.
Bir de minimalistiz. Ya tasarıma çok kasmayıp biz minimalistiz demek olabilirler mi?
Minimalist şu demek aslında. İki saat önce başladık bu aracı yapmaya.
Alkışlıyoruz LİNÇ Squad ekibini.
<laughs> Minimalist o. <laughs> Dün gece yoktu bu araç.
Bir <laughs> e, tasarıma çok düşmedik böyle ama çok iyi uçuracak şekilde tasarladık dediler.
Minimalist o. Bu arada ihtimal var.
Değil mi görüntü olarak?
Yani ilk defa gerçek kanat görüyoruz.
Ve hafif görünüyor.
Evet.
Ama demir mesela ahşap olsa daha çok muhtemelen hafif olur ve daha çok uçar.
Gayet iyi. LİNÇ Squad şu an uçuş araçlarının arkasında
Ahşap mı?
Odun.
pilot yerleşecek.
Firuze'ye bak, sal istiyor. Red Bull uçuş gününde <laughs> sal yapsınlar istiyor.
<laughs> Hatta hasırdan yapsalar daha da hafif.
<laughs> Dört tane de Meksikalı olsa bitti gitti ya.
<laughs> Ben bambudan e, uçuş araçları makineleri görmek istiyorum burada.
Ben umutluyum biliyor musun?
Eğer çok uzağa uçarlarsa jüri sence ne düşünür?
Ta- tahminlerim de sağlamımdır. Ee, ben kıyıya ineceklerini düşünüyorum, karaya.
<laughs>
<laughs>
Çok hızlı. Çok hızlı.
E, bir kişi bıraktı.
Çok hızlı. Pilot nerede?
E, pilot yok. Ha, o da atlıyor.
Pilot nerede? Otopilot almış bunlar.
Aa, pilotsuz uçtu araç. Ardından pilot kendi